Herkese merhaba arkadaşlar. Burası da İsmail Arda'nın hem dinlenmeye hem eğlenmeye hem de oyun oynamaya geldiği parkımız.
Kültür Park.
Evet, İsmail Arda buraya sık sık geliyor ve vakit geçirmeyi seviyor burada. İşte burada ördeklerimiz ve gölün içinde de balıklarımız var, değil mi Arda?
Evet arkadaşlar.
Tabi burası yapay göl aynı zamanda.
Evet. Ve arkadaşlar Kültür Park'tayız bugün.
Evet. Hadi bakalım şimdi kutu açılımına geçiyoruz.
Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman. Nasıl da güzel gülüyorsun, bence sen olsun, yüreğime dokunuyorsun.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı yapıyoruz ve bir gün Otis'i alıyoruz. Yani Brawl Pass alacağız.
Evet. Brawlpass alıyoruz bugün. Artı 8 tane de kutumuz var.
Kutumuz var.
Arda uğurlu elleriyle bize bugün karakterler çıkartacak inşallah.
Evet.
Evet. Hadi bakalım başlayalım o zaman Arda.
Evet. İlk buralardan, ilk bunları açalım.
Tamam, ilk küçük kutulardan başlayalım.
Büyük kutudan bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Evet, ilk kutumuzdan bir şey çıkmadı ama çok kutumuz olacak değil mi Arda?
Evet. Bunu kime vereyim?
Crow.
Crow'a, tamam. Crow gel. Bunu da birkaç videonun arasından çıkartmıştık.
Evet. 3 puan geçelim. En son Otis'e veririz.
Mega kutuyu açmak istiyorum.
Büyük kutuyu açalım ilk önce.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Bundan da bir şey gelmedi arkadaşlar.
Mega kutuları en son açalım ki zaten tamam, mega kutular kaldı.
Açayım mı?
Açalım artık, tamam.
Bir şey gelmedi.
5 bir şey gelmedi.
Yani 5.
Evet, 5 geldi. Mega kutuda böyle 5'i görünce çok kötü oluyorum ama bu da 5 geldi.
Ve hazırsanız.
Dur. Şurada bir kutumuz daha var mı?
He.
Yok, tamam.
Yok. Hazır.
Ve Brawl Pass'i alıyoruz.
Alıyorum. Aldım.
Aldık. Evet, Brawl Pass açıldı. Evet. O güç puanlarımız kalsın. En
Tamam, dur ben açayım. En baştan kostümü alayım mı?
baştan başlıyoruz artık.
Kostümü.
Alalım tabii ki.
Videoda da. Çok şekil burada, çok şekil.
Evet. Evet, harika gözüküyor değil mi? Bayağı karizmatik.
Evet, uzatmadan hemen geçelim.
Güç puanını geçelim.
Mega kutuyu açayım mı?
Tamam, olur.
Hadi.
5.
Bu da 5 çıktı. Çok kötü.
Çok iğrenç yani, kötü.
Üçüncü mega kutumuz ve 5 çıktı.
Hiçbir şey. Büyük kutudan umutluyum. Bir şey gelecek diğerken geldi.
Gelmedi.
Yani hiçbir şey vermiyor.
Evet, rozetler, altınlar, onları geçelim.
Onları geçeyim. Ben burada kutuyu belki açamamışımdır, görmemişimdir.
Mega kutu. Bunu ben açayım mı?
Hadi.
Bunu ben açıyorum benim şansıma. Bu da 5 çıktı.
5.
Bu da çok kötü.
Bunu alalım mı videoda?
Aman Allah'ım. Rozeti mi? Ha, sprey alalım.
Alalım.
Tamam.
Geldik bu kutuya da.
Büyük kutuya.
Büyük kutuya.
Evet, bundan da bir şey çıkmadı.
Bundan da. Bundan da gelmeyecek.
Diğer büyük kutumuz. Evet, bundan da gelmedi. Şu an çok kötü gidiyoruz Arda.
Otis alayım mı?
Otis'i alalım. Tamam.
Aldım.
Otis'i aldık. Evet, Brawl Pass'tan gelen yeni kahramanımız.
Otis. Otis.
Otis, deniz yıldızı dostu Çil ile birlikte derinlerde takılan bir sokak sanatçısıdır. Birlikte Star Park'ın her yerine grafiti yapıyorlar. Evet, güzel.
Evet.
Otis'in atışlarını seviyorum ben.
Ben hemen.
Ultisi biraz zayıf.
Evet, hemen kostümünü alayım mı?
Tamam, kostümünü de alalım. Evet, bu da Firavun Otis.
Otis.
Evet, bununla daha karakterimiz daha güçlü oluyor.
Yanında kuş mu bir şey var işte. Ne hayvan olduğunu anlamadım.
Evet. Ben de tam dikkatli bakmadım. Deniz yıldızı gibi bir şey herhalde. Bu arada kötü gidiyoruz arkadaşlar.
Deniz yıldızı değil.
Biraz moral istiyoruz.
Evet.
Hala 5 çıkıyor.
Deniz yıldızı değil, kuş gibi bir şey işte onun mumya kostümü.
Evet.
Gerçekten morallerimiz suya düştü. Yani hiçbir şey çıkmıyor. Geliyor.
Evet. İnşallah karakterimiz geliyor.
Frank, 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 Frank.
Mac.
Frank.
Aksesuar.
Sandy kötü biraz. Yani kötü değil de çok kötü değil ama biraz kötü bence.
Bunu ben açayım. Büyük kutuyu.
Tamam. Bir şey gelmeyecek. 50 mi yazdı?
Evet. Yok yok, bir şey gelmedi bundan da.
50'lerde bir şey çıkmıyor arkadaşlar. 59.
Diğer büyük kutumuz var.
Tüm 50'lerde bir şey çıkmıyor. 55, 54, 58 falan onlarda çıkmaz.
Evet.
Boşuna umutlanmayın onda.
Şu ana kadar arkadaşlar sadece bizi heyecanlandıran bir tane büyük kutu oldu.
Evet.
Artık burada da 6.
6, 200.
Buradan kahraman karakter bekliyoruz. Hadi bakalım.
Frank.
Mac.
Frank.
Allah'ım, bu da aksesuar. Çok kötü.
Ama bak bu atıyorum duvarı kırıyor.
Evet, duvarlardan geçme özelliğine sahip ama biz karakter istiyoruz.
Evet. Biz bunu istemiyoruz. Sprey de alayım bu videoda, köpek balığı spreyini.
<laughs> Tamam. Bu spreyi de alalım.
Köpek balığı spreyini.
Büyük kutu.
Bundan da bir şey gelmeyecek büyük ihtimalle.
Evet, gelmedi. Kutumuz kalmıyor. Çok azaldı.
Evet, mega kutumuz 5.
Bundan da bir şey çıkmadı. 5.
Maalesef çok kötü gidiyor. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar.
Baktı kutu yok yok.
Evet, başka kutumuz yok.
Yani ama bu videoda bir karakter çıkarttık. Güç puanını ona vermek istiyorum.
Evet. Güç puanı Otis'e verelim. Firavun Otis'e yeni kahramanımız.
Otis, Otis, Otis. Otis neredesin?
Burada. Evet, verdik. Yükseltelim. Bir maç yapmak ister misin Otis'le?
Otis'sin, tamam.
Yükseltelim ama puanını.
Hemen Otis gir. Colt'un kostümünü seçelim burada. Colt neredeyse.
Evet, Colt'un karizmatik
Onu da inceleyelim böyle. Baksana, çok şekil durmuyor mu?
Evet, çok şekil duruyor kesinlikle.
Oo, arkasında köpek balığı şekli var.
Evet.
Aa, şu yuvarlak gibi şey ne acaba bilmiyorum. Otis'le burada da bir maç yapacağım.
Tamam, hangi maçı, ne maçı yapmak istiyorsun?
Hemen geliştirelim seni.
Evet, hemen. Altınımız çok ne de olsa.
Şimdi bayağı çok. 11 mi yapacağız?
Hayır, bu kadar yeter bence.
Yeter. <gasps> Yeni bir şey açıldı.
Evet.
Otis'i seç. Aa, dur, kostümüyle oynayalım da iyi olur.
Evet, tabii ki evet, doğru, unuttum ben.
Onu unuttum.
Evet, ne oynamak istersin?
Aa bak, yılan var.
Savaş topu mu? Kuş gibi sanki, değil mi Arda? Hı hı.
Evet de bu şey arı gibi. Arının şeyine benziyor. Arının o şeylerine.
Evet. Evet, uçan bir arı olabilir. Evet, arıya benziyor.
Yılanı da var. Ağzında bir şey var.
O kuyruğu bence. O kuyruğu.
Evet. Şuradaki şapkasının şeyi altındaki mumyaya benzer de şunun ağzındaki ne ki?
Evet. Bilemedim.
Ağzındaki. Ben de bilemedim.
Ha, denizler altında ya, belki hava almak için.
Olabilir.
Evet.
Ama mumya denize girmez. Bu denize girmez.
İlk maçımızda piramitlerde yaşar ama o kostüm ya, kostüm gereği belki girer.
Şeylerde yaşar, piramitlerde. Suya girmez.
Evet, hadi bakalım görelim Otis seni.
Otis. Otis bakın.
Evet, güzel yok ediyor, değil mi?
Ay Primo.
El Primo kaç.
Pusu kurmuş, pusu.
Evet, saklanmış oraya.
Seni Epimo'ya atacaktım. Kaçtığı için atamadım. KB6 de olur. Önemli değil yani.
Evet, zaten denemek için oynuyoruz bunu, değil mi?
Ben şey yendim.
El Primo gene çalıların arasında saklandı.
Epim. Oo, ben görmedim. Sen neredesin?
El Primo kaçtı.
Şurada. Dur.
Spreyi mi kullanalım?
Sprey. Baksana.
Evet, deniz yıldızı spreyi.
Gözlü bir sprey.
Deniz al neydi Deniz neyse.
Nasıl, sevdin mi yeni karakteri?
Sevdim de beni öldürüyorlar.
<laughs> Evet, kaçalım.
Mortis, Mortis, hadi Mortis. Şu yaşlı dedenin ismi neydi unuttum. İsmi bir şeydi de unuttum. Hepiniz de bana dalıyor.
İnanır mısın şu an benim de aklıma gelmiyor. Evet.
Hepimiz de bize dalıyor.
Hadi hadi gol yemememiz lazım. Hadi. İlk maçımızı kazanmamız lazım Otis'le.
Şuraya yıkıyorlar ya, atmaları daha kolay.
Evet.
Bağırırım.
Bull yapıyor onu.
Uf. Şuraya atıp yakaladım ama atamadım. Hadi hadi hadi.
Karşımızdaki takım da çok güçlü bu arada.
Çok güçlü.
Evet.
Arkadan da köpek sesi geliyor.
Bence bizim takım biraz zayıf kaldı değil mi Arda?
Evet, çok zayıf. Ulti deniyorum.
Evet. Ve ikinci golü de yedik.
Ulti işe bile yaramıyor.
<laughs> Evet. Ultisi biraz zayıf. Evet. Atışları güzel ama neyse.
Herkese bay bay.
Evet. Yeni kahramanımız Otis ile beraberiz artık.
Otis.
Ama Brawl Pass'ten başka hiçbir şey çıkmadı değil mi?
Evet.
Neyse, durum bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Like'larınızı, beğenmelerinizi bekliyoruz. Abone olmanızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Herkese bay bay arkadaşlar.
Evet, herkese bay bay.
Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman. Beni Nasıl da güzel gülüyorsun. Bence sen olsun yüreğime.